Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün böyle yeni bir yazmam var arkadaşlar. Böyle değişik, böyle büyük yaprakları olan markanın yazmanın markası dijital baskı arkadaşlar bu. Ve bu yazmanın şöyle arkadaşlar iç kısmı böyle beyaz bu şekilde. Yani ters kısımdan örtme şansımız yok. Evet, şimdi iplerini içindeki ipleri uydurdum arkadaşlar. Böyle iplerin rengi biraz parlıyor ama aslında aynı arkadaşlar. Yazmadaki renkler. Yazma biraz soluk çıkıyor videoda. Bunu şimdi böyle bana göre uygun olan bir model yaptım. Bir iğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Bakalım nasıl bulacaksınız sizler. Böyle bir model yaptım. Çok da güzel oldu. Böyle değişik bir model oldu. Şimdi çimenimizi yaparak başlayacağız. Böyle yazmanın kenarını birazcık tığladım. Hepsini tığlamadım arkadaşlar. Böyle hemen böyle bir model yapmak istedim. Evet, şimdi dediğim gibi ilk olarak çimenimizi yaparak başlıyoruz. Şöyle ilk baştan göstereyim. O şekilde başladım. İpimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 4 zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir yine tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 4 zincir, aradan girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım.
3 zincir yine tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 4 zincir aradan girdim, kapattım. Tekrar 3 zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şöyle çimenimi biraz ilerleteyim. Evet, 2, 4, 5, bir tane daha yapayım hemen. Evet, toplamda 6 tane çimen yaptım. Sonra 2 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Evet, buraya 2 tane 2 zincirli tığ battı yaptım. Sonra tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Buraya trabzanlı bir yuva yaptım. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. Ve yaptığım yuvaya indim, kapattım. Tekrar 10 zincir, yuvaya girdim, kapattım. 10 zincir yine aynı şekilde yuvaya girdim. 3 tane oldu. 4 tane olacak arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı şekilde yuvanın içine girip kapatıyorum. Evet, buraya 10 zincirli 4 tane böyle kirpik yaptık.
Sonra hemen dibindeki tığ battıma da girip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 tane de bu tarafa ara verdik. Sonra yine çimenimizi yapıyoruz. Bunu da yapayım. Hemen üst kısmına geçiyorum. Evet, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şimdi üst kısmını yapalım hemen. <clears throat> Üst kısmını yaparken şöyle oyamızın arka tarafından şu baştan ikinciye ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hemen baştakine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Bu 7 zincirimi şöyle şu zincirin içine değil de şu sık iğneye, dibindeki sık iğneye girdim, kapattım. Sonra bu zincirin içine girip sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi de hemen diğer şu ilk başta sık iğne ile kapattığım yere girip 7. sık iğnemi de oraya yaptım. Sonra yine 7 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Oyamın tersini çevirip hemen ilk baştaki sık iğneye girip kapattım.
Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yine. Bunu da diğer baştaki sık iğneye, en baştakine girip kapattım. 7 zincir yine oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen dibindeki sık iğneye girip kapatıyorum. Sonra zincirin içine girip sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk baştaki sırada 7 tane sık iğne yaptık. Bu ikinci sırada 6 tane sık iğne yaptık. Sonra yine 7 zincir, 3, 4, 5, 6, 7 ve oyamı ters çevirip bu ilk hemen dibindeki sık iğneye girdim, kapattım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum şimdi. Şu iki sırada 6 tane zincir çektik arkadaşlar. Birinci sıraya 7 tane sık iğne, ikinci sıraya 6 tane sık iğne yaptık. Şimdi bu sırada 5 tane zincir çektim. Yine ilk baştaki sık iğneye girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Oyamı düz tarafına çevirip dibindeki sık iğneye girdim, kapattım. Ve zinciri sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu üçüncü sırada da 5 tane sık iğne yaptık. Yine 7 zincir, oyamın tersini çevirip ilk baştaki sık iğneye girdim, kapattım. Şimdi 4 zincir, en baştaki sık iğneye girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir, oyamın düz tarafını çevirip dibindeki sık iğneye girip kapattım.
1 2 3 4. 4 tane zincir çekmiştik. O 4 zincirimize 4 tane de sık iğne yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 zincir yine oyamın tersini çevirip ilk baştaki sık iğneye girdim, kapattım. Şimdi 3 zincir, ilk baştaki sık iğneye girip kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, oyamın düz tarafını çevirip hemen dibindeki sık iğneye girdim, kapattım. 3 zincir çekmiştik. Ona 3 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7. Çevirdim ters tarafını. Yine aynı şekilde dibindeki sık iğneye girdim, kapattım. Şimdi 2 zincir çektim. İlk baştaki sık iğneye girdim, kapattım. 7 zincir yine oyamın düz tarafını çevirip dibindeki sık iğneye girip kapatıyorum. 2 zincir çekmiştik. Ona da 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 2. Evet, 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi şu yanlardaki kirpikler arkadaşlar 5 tane olacak. Bakın iki tarafta da 5 tane olacak. 2 4 Burası 6 tane olmuş. <clears throat> Şimdi 2 tane sık iğne yapmıştık. Tekrar 7 zincir çektim. Oyamın tersini çevirip ilk baştaki, yani hemen dibindeki sık iğneye girdim, kapattım. Ve şu ortada bir tane sık iğne kaldı. Onun da içine girdim, kapattım. <clears throat> Burada bir zincir çekerek ipimi koparıyorum. Evet, çakmağım yanmadı arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup öyle şey yaptım. Şimdi bu şekilde yapılıyor. Ben az önce 5 tane dedim arkadaşlar bu yanda ama 6 tane yapmışım. Evet, bu şekilde modelimiz. Bir tane de bu tarafa aynı şekilde aynı modeli yapacağız. Onu da ben hemen kamera arkasında yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. <clears throat> Bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Yazmaya da uyumlu bir model oldu bence. Ara kısmını ben 2, 4, 6 tane çimen koydum arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. <clears throat> Bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bitti.